Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Ünlü çiftimiz Serkan Çayoğlu ile Özge Gürel'den yepyeni görüntüler geldi. Çift düğünleri için alışverişe çıktılar. Arkadaşlar, ben ise çiftin muhteşem yepyeni karelerini sizlere sundum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.